Herkese selamlar sevgili Fenerbahçeliler. Hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe gündem videosuyla karşınızdayım. Fenerbahçe'nin son mevcut formunu, Fenerbahçe'nin son Kayserispor maçını sizler için değerlendirmeyi, sizlere anlatmayı, sizlere dilim döndüğünce değerlendirmeye çalışacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce bugün 10 Kasım Gazi Mustafa Kemal Atatürk Ulu Önderimizin aramızdan ayrılışının yıl dönümü ki gerçekten acısını ilk günkü gibi hissediyoruz. Ulu Önderimize Mustafa Kemal Atatürk'e Allah'tan rahmet diliyorum tekrardan. Kendisine bizim için yaptıkları için teşekkür etmek istiyorum. Bu ülkeyi bize bıraktığı için teşekkür etmek istiyorum. Ve minnetlerimi de son kez sunuyorum. Videoya da geçmek istiyorum hızlı bir şekilde. Öncelikle Fenerbahçe kazandı Kayserispor karşısında 4-2'lik bir galibiyetle, gerçekten sükseli bir skor. Ve Fenerbahçe gerçekten son dönemde Galatasaray'la olan puan farkını 1'e düşürmüş durumda ligde. Avrupa'da son 8 için, ilk 8 için özür dilerim, lig gruplarda 8 için önemli adaylardan bir tanesi ki grupları çıkarsa ki Fenerbahçe çıkacak, playoff'lar oynayacak, çeyrek final, yarı finaller biraz önü açık gibi yani ligin Avrupa Ligi'nin favorilerinden bir tanesi gibi gözüküyor Fenerbahçe. Hem oyun yapısı hem de kadro kalitesiyle baktığımız zaman. Ya bu günlere nasıl gelindi? Aslında biraz da bunları konuşmak istiyorum. Yani birçokları için aslında sezon bitmişti. Mourinho dönemi, Ali Koç'la beraber Mourinho birlikteliği çok yanlış bir zamanda yapılan bir seçim yapıldı ve Saadettin Saran başkan oldu ama ne olursa olsun Saran'ın başkanlık günü bile puan kaybetti Fenerbahçe. Daha sonra Samsunspor deplasmanı puan kaybetti falan. Ya aslında çok da umutlu ve Fenerbahçe'den ligin döneceği, ligde artık bir puan farkı düşebileceğini düşünmüyorduk. Yani Fenerbahçe belki bir puan farkı düşürebilirdi Galatasaray arasındaki farkı ama hani belki maç fazlasıyla falan düşürebilirdi ama şu anda eşit maç sayısıyla Galatasaray'ın ensesine gelmiş durumda ve içeride birkaç hafta sonra Galatasaray'la maç oynayacak. Şu an millere girecek Fenerbahçe. Ya öncelikle Tedesco'nun ve Saadettin Saran'ın ki Saadettin Saran zaten sporun içinden gelen, futbol içinden değil, sporun içinden gelen bir yönetici ve başkan. Tedesco da gerçekten sahanın içerisinde kalmaya çalışan ve sahada sadece ve sadece takımına odaklanmaya çalışan bir teknik direktör görüntüsü veriyor. Bu noktada bu ikilinin, Tedesco ve Saadettin Saran'ın katılımı Fenerbahçe'nin aslında buradaki geri dönüşünü, puanı düşürmesine, oyuncu grubunun yukarı çıkmasına, performansının yukarı çıkmasına sebep veren ikili gibi gözüküyor. Ya sağ dışı olaylarda Saadettin Saran yönetimi, Saadettin Saran ve Saadettin Saran yönetimi oyunculara yaklaşımda oyuncunun psikolojisini yukarıya çıkartmakta ve takıma olan sevginin, aidiyetinin artmasında Saadettin Saran ve yönetimin çok büyük ciddi katkıları var. Oyuncu performanslarının yükselmesinde, skorların gelmesinde ise bence Tedesco ve ekibinin sadece sahaya odaklanarak, sahayı düşünerek, sahaya fokuslanarak takımı yukarı çıkartma amacını ilk günden beri ortaya koydukları iradeyle beraber yükselttiklerini düşünüyorum. Ben burada iyi bir birliktelik ve Fenerbahçe'nin iyiye götüren bir birliktelik var. Kayserispor maçına bakıyorum. Fred haftalar sonra ilk 11'e döndü. 2 asiste döndü. Tartışılan Dorgeles'inde 2 tane gol atıyor ki Dorgeles'ine ya bu paralar verilir mi diyor. Bazen ben de diyorum. Ama adam çıkıyor 2 tane çok güzel tek vuruşta golünü yapıyor. Talisca bu hafta belki çok iyi ama gitti Gaziantep maçının yıldızlarıydı. Jhon Duran'ı eleştiriyoruz, gömüyoruz diyoruz. Beşiktaş maçını kazandıran oyuncu oldu. Avrupa Ligi'nde görüyorsun son dakika neredeyse penaltıyla alıyordun. Hakem penaltını çalıyor ama oradaki mücadele Viktor Pilsen gibi fizik gücü yüksek bir takıma karşı Fenerbahçe'nin gerçekten çok yüksek preste, çok yüksek tempoda oynadığını, çok yüksek dirençli birebir temasları çok iyi yaptığını görüyorsun falan. Ya baktığı zaman rakip rakip yani tip tip rakiplere karşı iyi oyunlar gösteren, iyi duran, iyi şablonlar gösteren, rakiplere reaksiyon verebilen bir Fenerbahçe var ki bu Mourinho döneminde gerçekten zordu bu görüntüler. Yani bakıyorsun ilk Feyenoord maçı kaybediyordu. İkinci Feyenoord maçı tamam biraz daha taraftarın gazıyla götürebiliyordun. İşte Benfica maçları hiç cevap veremiyordun rakiplere. İlk Rangers maçı geçen sene hiç cevap veremiyordun rakiplere. İşte farklı elendiğin Lille maçları hiç gerçekten oyun olarak cevap veremediğim maçlardı Mourinho ile beraber. Galatasaray maçları Galatasaray'da hiç cevap veremiyordu bazı maçlar Mourinho. Ama Fenerbahçe'nin bu sezon gördüğüm kadarıyla hiç cevap veremediği, Tedesco ile beraber cevap veremediği bir rakip yok konumunda. Yani rakiplerin hepsine hangi skalada olursa olsun, hangi oyun tipinde olursa olsun bir şekilde cevap vermeye çalışıyor Fenerbahçe ki mesela sezon başında Göztepe maçında hatırlıyorsunuz Fenerbahçe ne kadar kötü bir futbol oynadı, Mourinho'nun ne kadar silik bir oyun oynadığını hatırlıyorsunuz. O tarz bir rakibe karşı mesela ben göreceğimizi düşünüyorum yani Tedesco'nun Göztepe karşısında ne kadar iyi bir futbol oynayacağını, nasıl reaksiyon veren ve oyunu farklılaştıran bir oyun oynayacağını göreceğimizi düşünüyorum kendi adıma. Ya birincisi bu yani Fenerbahçe'nin Tedesco ve Saadettin Saran'la beraber, yönetimle beraber yükselişi devam edecek gibi görünüyor. Önümüzdeki dönemde ise ben Fenerbahçe'nin ya oyununda tabii ki de gelişmesi gereken noktalar olduğunu düşünüyorum. Son Kayserispor maçının analizini yapmayacağım ama maçın tekrarını izledim tekrardan. İki kez izledim maçı daha doğrusu. Gördüğüm kadarıyla ya şöyle ben Tedesco'nun hala oyununda gelişmesi gereken noktalar olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle temponun biraz daha artması ve Fenerbahçe'deyken top, özellikle top Fenerbahçe'ye geçtiği sekanslarda oyun kurma aşamasında Fenerbahçe'nin bence biraz daha hızlı oynaması lazım. Rakip sahaya yerleştiğinde, sete yerleştiği zaman dilimlerinde de daha hızlı temponun artması gerektiğini düşünüyorum. Ki zaten mesela 2-0 olduktan sonraki sekanslara dikkat edin. Biraz daha böyle Fenerbahçe'nin iştahının arttığını, hızlandığını, Asensio'nun falan böyle daha fazla hareket ettiğini, daha fazla oyuncuların yer değiştirdiğini falan görüyorsunuz ki o yer değiştirmeler, o topu hızlandırmalar, topla dönüp hızlı bir şekilde driblingler, topla dönüp topu koşturmaların daha fazla artması gerektiğini düşünüyorum ama biraz da Kayserispor maçıyla beraber bek kullanımlarının, Semedo biraz daha içeriye yaklaştı, Levent Mercan biraz daha içeriye yaklaştı. Daha fazla arttığını, daha oyuncuların rollerinin daha keskinleştiğini net bir şekilde görüyorum. Biraz daha takımın daha oturduğunu ki son milyardan sonra, önümüzdeki milyardan sonra biraz daha oturacağını düşünüyorum. Ama hala bence tempo olarak, hız olarak, yani tempo derken maç temposundan bahsetmiyorum. Topun temposundan, topun hızlanmasından, topun akmasından bahsediyorum. Yoksa takımın koşu temposunun fena olduğunu düşünmüyorum. Hatta Kayserispor maçında bir tane geçiş hücumu var Kayseri'nin yaptığı. 6-7 oyuncu da Fenerbahçe bir anda geri koşabildi. Bunlar önemli detaylardır. Bunlar güzel görüntülerdir bence. Biraz daha takımın daha yukarıya çıkacağını düşünüyorum toplu oyun özelinde ama hep söylediğim şey var. Yani Mourinho dönemi Fenerbahçe için toplu oyun noktasında çok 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 kötü bir dönemdi. Onun enkazını hala Tedesco kaldırmaya çalışıyor ki belli miktarını kaldırdı ve iyi gidiyor gibi geliyor bana. Oyuncu bazlı ben son maçta özellikle yani Semedo'nun performansı, ya bazen şey yapıyorum. Hani Semedo ben gelirken çok yüksek, çok yüksek değildim Semedo yani çok çok fark yaratacağını düşünmüyorum ama saha içerisinde bir bek oyuncusu ne kadar fark yaratabilir? Semedo'da bunu çok net görüyoruz. Milan Skriniar'da ben enfes bir kaptan, yani muazzam bir kaptan. Hem oyuncu kalitesi olarak hem de bence kaptanlık kalitesi olarak muazzam bir adam. Milan Skriniar'ın büyük katkılar verdiğini düşünüyorum. Jayden Oosterwolde'nin bence biraz pozisyonda oyun pozisyon bilgisini daha geliştirmesi lazım ki Fenerbahçe'nin yediği ilk golde tamamıyla oyuncuya odaklanmış. Yani açıp bakabilirsiniz özeti. Tamamıyla oyuncuya odaklanmış bir Jayden Oosterwolde vardı. Yani top soldan geliyor. Jayden Oosterwolde topu arkasını yanını dönmüş. Oyuncuya bakıyor. Arkasından adam koşu atıp topsuz koşuyla gol attı.
Biraz da onun gelişmesi, yani pozisyon oyunu biraz geliştirmesi lazım. Ha diyeceksin ki Jayden Oosterwolde bu kadar hızlı, bu kadar atletik bir oyuncu, bu kadar topla dribbling anlamında çıkabilen bir futbolcu, arkasına adam kaçırmayan bir futbolcu. Yani bu adam biraz da pozisyon bilse zaten muhtemelen direkt Premier Lig'in top 6 ya top 10 takımlarından bir tanesi de oynar gibi, yani öyle diyebilirsiniz. Katılıyorum buna, çok uzak bir yorum değil ama Jayden Oosterwolde'nin biraz olsun pozisyonunu geliştirmesi lazım. Edson Alvarez ya bir duvar örücü, defans önündeki bütün pis işleri yapıyor. Fred, İsmail ikilisi hangisi oynar sonrasında 8 numarada box to box iki yönlü orta saha noktasında hem topa gelme. Asensio çünkü fazla topa gelmiyor. Biraz daha yanındaki 8'lerin topa gelmesini istiyor anladığım kadarıyla Tedesco. Hem topa gelme hem de 3. bölgede iç koridora dalma noktasında iş yapmaya çalışıyor ki Fred son Kayserispor maçında 15. dakikada iki kez o iç koridora dalarak aksiyon yapmış bir futbolcu. Marco Asensio'nun ben biraz daha 3. bölgede aksiyonun içerisinde olması gerektiğini düşünüyorum ama tabii kolay değil, çok dar savunmalar. Nene biraz bir tık oyuncu bazlı gidiyorum yine. Nene ben daha fazla oyun içine girmiyorum. Daha fazla driblingle yaratıcılığını konuştum ama son maçtaki golleri etkileyiciydi gerçekten. Son vuruşları güzeldi. Ama daha fazla oyun içine girmeli ki Oğuz Aydın'a falan baktığım zaman Nene'ye şükrediyorum kendi adıma. Kerem Aktürkoğlu ilk defa iç koridor, ya iç forvet koşusu attı, iç koridor diyorum. Kayserispor maçı attığı gol gerçekten iyi bir iç forvet golüydü. Ki Kerem Aktürkoğlu genellikle çizgide kullanılıyor. Tedesco kanat oyuncularını biraz daha çizgiye basarak genişliği verdiler kullanıyor. Ama ilk defa mesela Fred'in pası Kerem'in topsuz bir şekilde iç forvet koşusu, forvetleşen koşusunu ilk defa gördüm ben Kerem Aktürkoğlu'nun. Hani ilk defa demeyeyim de ilk defa bu kadar etkili gördüm ve çok güzel bir gol attı o noktada. Daha fazla bunları denemeli Kerem Aktürkoğlu. Daha fazla oyun oraya gelmeli ama biraz oyun da oraya gelmeli. Mesela Kerem Aktürkoğlu'nun ilk lig golü oldu ve Kerem artık ufak ufak eleştiriler, homurtular başlamıştı. Ama hocanın oyun planında ön kanat oyuncuları Kerem gibi, Nene gibi oyuncular daha fazla çizgiye basıp oradan rakiple birebir oynama üzerine bir kurgu yapmaya çalışıyor Tedesco. Çok Kerem'e uygun bir oyun değil. Yani bu Kerem biraz daha forvetleşecek. İkinci forvetleşerek oynaması gereken oyunculardan bir tanesi. Sen biraz daha topu Kerem'e sol çizgide buluşturayım, onun yaratıcılığından yararlanayım dediğin zaman bir tık oyuncu düşüyor bu noktada. Ama orada Fred'in attığı pasla topsuz koşu, iç forvet koşu, forvetleşen koşuyu daha fazla göstertebilirsen Kerem Aktürkoğlu'na, burada Tedesco'nun da oyuncu yükseltmesi lazım bence. Kerem'in o finishing'de o ayak içi tek vuruşunu görüyorsun yani. Kerem Aktürkoğlu böyle bir futbolcu. Biraz hocanın oyun sisteminin kurbanı oluyor gibi geliyor bana Kerem Aktürkoğlu. Ya hocanın oyun sistemi ben çok beğeniyorum. Ben ilk geldiği günden beri yani bu adamın yapmaya çalıştığı şeyi seviyorum. Ama bir tık hani orada esneklik olabilir ki arkasında Archie Brown değil Levent Mercan oynuyor. Çünkü Levent Mercan'ı biraz da içeriye sokarak daha top tekniği yüksek bir oyuncu olduğu için Levent Mercan'ı tercih ediyor. O noktada Archie Brown'un tercih edildiği sekanslarda Archie Brown'un daha fazla çizgiye çık, Kerem'in daha fazla iç forvet olması gerektiğini düşünüyorum. Ya bu tarz oyun nüanslarını değiştirmeli Fenerbahçe. Ya tamam 4-1-4-1 diziliyoruz abi. İç koridorlar orta sahalarımız giriyor. Kanatlarımız çizgiye basıyor. Bu ana planımız. Abi bazen kanatlarımızdan bir tanesi içeri, bekimizin biri yükseğe. Kanadımızın diğeri tam açıkta kalsın. Nene açıkta kalsın. Kerem içeri devirsin. Brown ya da Levent sol çizgiye çıksın. Yani bu nüansla da Fenerbahçe'nin göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Yoksa onun dışında zaten hocanın oyun planı bir şey diyemeyeceğim.
Bir santrafor eksikliği çok hissediliyor. Yani son maçta ve genel olarak Talisca'nın santrafor oynadığı sekanslar çok çok yüksek sekanslar değil. Tam Talisca iyi bir bağlantıcı. En azından santrafor için iyi bir bağlantıcı. Ama tabii Nesyri ile hiç oyun olmuyor bu oyun. Bu kadar topa dikte edip bu kadar yerleşip Nesyri gibi bir oyuncunun o duvar olma özelliğini hiç kullanamıyorsun. Çünkü adamda öyle bir özellik yok. İşte Jhon Duran bu maç oynamadı mesela, geçen maçın yıldızlarından da <laughs> Beşiktaş maçının. Victor Pilsen maçında bence kötü oynamadı. İşte ya Jhon Duran %100'üne çıkacak. Gerçekten yukarıya çıkartacak kendisini. Ve hani %100'üyle devam etme garantisi alacaksın. Ya da işte oraya bir santrafor eklentisi yapılması lazım ki bu noktada hani Nesyri gönderilebilir mi bilmiyorum devre arasında ama bir santrafor, bir bağlantı santrafor eksikliği net bir şekilde hissediliyor oyunda. Ya bireysel oyuncu olarak Ederson'un konuşmadım. Ederson'un kalede güven verdiğinin altını çizeyim. Yani Ederson çok bir şey demeyeceğim zaten oyunu hem etkisi, toplu oyunu hem etkisi hem de ben kalecide de çizgi kaleciliğini beğeniyorum. Onun dışında abi ben Fenerbahçe'nin bireysel futbolcularının performanslarının artmasında çok ciddi bir Tedesco etkisi olduğunu düşünüyorum. Bence oyun kurgusu da bunu yükseltiyor. Onun dışında biraz daha hocanın daha düşük bir kadro rotasyonu tercih ettiğini, biraz daha hocanın işte iki stoper, üçüncü Çağlar ihtiyaç olursa. İşte Levent, mesela Mert Müldür'ü hiç oynatmadı bunu. Bartu'yu tamamen kesmişti. İşte Oğuz'u çok az oynadı. İrfan'ı Cengiz Han'dan kadro dışı bıraktı. Biraz da kadroyu da daraltarak biraz daha oyuncu grubunun da daha dar bir oyuncu grubuyla devam etmeye çalıştığını görüyorum. Bu da hani yapılacak takviyelerden sonra işte Nesyri gidecek, Santrafor gelecek. Mesela çok onu genişletmiyor. İşte belki Szymański üzerine bir operasyon olabilir, satış operasyonu olabilir. Keşke öyle bir şey olsa. Onun dışında hocanın ben gidişatının devre arasından sonra da bu milyardan sonra da iyi olacağını düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin gündemini genel olarak konuşmaya çalıştım ki son maçta Kayserispor maçıydı. Bu videoları daha çok yapmak istiyorum. Yani çünkü çok zaman bulamıyorum açık söyleyeyim. O yüzden ben de daha çok shortslara odaklandım. Shorts üzerinden düşüncelerimi aktarmaya çalışıyorum sizlere. Ama bu tarz videoları da yapmak istiyorum. Bu tarz konuşmaları da yapmak istiyorum. Bu tarz değerlendirmeleri yapmak istiyorum. Bu hem biraz Fenerbahçe gündemi hem biraz da Fenerbahçe'nin Kayserispor maçı değerlendirmesi gibi oldu. Umarım beğenmiştirsiniz. Bilmiyorum <laughs> beğendiniz mi? Lütfen sizler de yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için de abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Hoşçakalın.